16. Uluslararası Tarihi Batı Anadolu Rallisi kapsamında klasik otomobillerle Bodrum turu yapan otistik çocuklar keyifli anlar yaşadı. Yarışa en eskisi 1948 model olan 28 klasik otomobil katıldı. Ralli 28 klasik otomobille başladı. Otomobillerde engelli çocuklar efsane arabalarla Bodrum turu attı. Medya sponsoru Turkuaz Medya Grubu olan ralliye katılan otomobillerin en eskisi 1942 model.
Klasik otomobillerin içinde olmak, direksiyonun başında olmak ayrı bir tutku, ayrı bir heyecan ve bu heyecan biraz sonra rally ile daha da artacak. Pilot hemen yanımda son hazırlıklarını yapıyor. Biraz sonra yarışmaya start verilecek.
Şu anda 25 tane araç var. 25 tane klasik otomobil bu yarışa katılıyor. Ve uzun yıllardır sürdürdüğümüz ve yılda 3 defa yaptığımız yarışların uluslararası nitelikte olan bu Batı Anadolu Tarihi Araçlar yarışı.
Rally denilince akla hız gelir ancak bu rally diğerlerinden biraz farklı. Klasik otomobiller rallisinde önemli olan verilen süreyi belirli bir hızla aşabilmek. Bol şans diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Hazırlıklar tamamlandı mı?
Bütün hazırlıklar tamam. Ralliye hazırız.
Peki nasıl geçecek?
Valla zor bir etap olacak. Saat 2.30'a kadar 4 saat civarı bir koşturma olacak. Yaklaşık 260 kilometre. Oldukça zor, uluslararası bir yarış çünkü bu. Elimizden geleni yapacağız.
26 klasik otomobil birbiriyle kıyasıya mücadele edecek ve işte start verildi, yarış başladı.
Rally'nin kazananları 26 Mayıs Pazar günü ödüllerine kavuşacak. Ödüllerse otistik çocukların elleriyle hazırlanacak.